Manas nasıl? O iyi mi doktor bey?
Manas nasıl? Ha?
Manas'ı yoğun bakıma almalıyız. Muhtar, sen ve ailen benimle gelin. Geri kalan herkes burada beklesin, tamam mı?
Tamam, buyurun. Doktor, ne var? Manas iyi mi?
Şu an Manas tehlikeyi atlattı. Ama bir doktor olarak görevim size doğruyu söylemektir.
Evet. Söyleyin lütfen. Manas'ın nesi var?
Manas'ın başına tuğla düştüğünde omurgasında hasar oluşmuş.
Yani...
Şu an yapabileceğimiz her şeyi yaptık ama omurgası hasar gördüğü için hayatına eskisi gibi devam etmesi maalesef imkansız.
Ama doktor bey, ben onu korudum. Zarar görmemiştir.
Evet, doğru.
Her şey benim üstüme düşmüştü.
Evet, onu koruduğunuz için sadece omurga hasar görmüş. Yoksa kafatası ya da başka yerleri de yaralanırdı. Yani bitkisel hayata girebilirdi. Şimdi ona gerekli tedaviyi yapacağız. Ama bunlar onu çok zayıf düşürecek.
Peki şimdi bizim ne yapmamız lazım? Manas'ı nasıl iyileştirebiliriz doktor?
Kemik iliği nakli. Şu an yapabileceğimiz tek şey bu. Acaba kardeşi var mı? Böylece onun iliğini nakledebiliriz.
Evet.
Evet, 3 büyük kardeşi daha var.
Ama kemik iliği nakli için kardeşinin küçük olması lazım. Acaba küçük kardeşi var mı? Bu çok iyi olur.
Manas bizim en küçük çocuğumuz. Bu arada kemik iliği nakli için ne kadar zamanımız var?
Bakın, size tam bir zaman veremem ama vaktiniz en fazla bir yıl. Bu naklin bir yıl içinde yapılması gerekiyor. Bir şans daha var.
Ne?
Çocukların hayatını kök hücre sayesinde kurtarıyoruz. Peki ama Manas doğduğunda göbek bağındaki kök hücresini sakladınız mı?
Hayır, bunu yapmadık. Değil mi?
Hayır. Bunları duymadan önce sana lanet okuyordum Arjun. Ama bilmeden de olsa bana büyük bir iyilik yaptın. Artık Virendra'nın hayatına dönmemi kimse engelleyemez. Purvi bile. Virendra, Manas'ın hayatını kurtarmak için her şeyi yaparım. Bir çocuk daha yapmam gerekiyorsa yaparım. Ve bu yeni çocuk Manas'ı kurtarır.
Sakshi, sen ne diyorsun? Yani...
Virendra, onu kurtarmak için bir çocuk daha yapmamız gerekiyorsa ben buna hazırım, yaparım. Manas'ı sadece bizim çocuğumuz kurtarır. Manas'ın annesiyim. Onu böyle görmeye dayanamam. Virendra, diğer 3 çocuğumuz Manas'a çare olmuyorsa bir çocuk daha yapmalıyız.
Sakshi...
Hanımefendi haklı.
Şu an Manas'ı kurtarmak için başka şansımız yok. Manas şimdilik iyi durumda ama günden güne kötüye gidecek. Ve belki sonunda... Yani kararınızı çabuk verin.
Ve bir anne için çocuğundan önemli bir şey yoktur. Purvi, sana yalvarıyorum, onu kurtar. Manas'ı kurtar. Onu kurtar Purvi. Senden istediğim şeyin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Senin yerinde ben olsam bu benim için de hiç kolay olmazdı. Ben onun eski karısıyım. Ve ona sen baktığın için sen de annesi sayılırsın. Bir kadından böyle bir fedakarlık istemek zor. Ama bir anne çocuğu için her şeyi feda edebilir. Bana inanmalısın Purvi. Bu sadece Manas'ın iyiliği için. Manas iyileşir iyileşmez o çocuğu alıp buradan uzaklara gideceğim. Söz veriyorum.
Üzgünüm Sakshi. Benim buna evet demem çok zor. Hayır dememse imkansız. Bütün dünya zorla elimden alınmış gibi hissediyorum. Ben kendimi nasılsa yakında toparlarım.
Seni anlıyorum. Ama doktorun ne dediğini duydun. Manas'ın çok az zamanı var. Acilen bir karar vermelisin. Bu büyük bir karar ama hiç zaman yok. Ne karar verirsen ver, iyice düşün. Doğru olanı yap.
Ey Tanrım! Ne kadar zor bir durum. Ve çok ilginç. Merak ediyorum. Bir yanda kocası, diğer yanda Manas. Purvi acaba kimi seçecek? Bekleyelim ve görelim. Hemen gidip anneme haber vereyim.
Emin misin?
Evet.
Bu harika. Yani Virendra ve Sakshi çocuk yapacak. Ve Purvi de... Beni çok mutlu ettin. Dile benden ne dilersen.
Zamanı gelince isterim. <laughs> Anne, peki şimdi Purvi ne olacak ha?
Ha. <laughs> Satılık gelinin artık başı dertte. Onun karısı benim diye caka satıyordu. <laughs> Satsın. Virendra Sakshi'den çocuk yaptığında altını değiştirmekle meşgul olacak.
<laughs> Anne, sana en önemli şeyi söylemeyi unuttum.
Söylesene.
Dinle. Vrendra abi Purvi'nin evet demesini bekliyor. Düşünsene, o evet diyecek. Abim de bunu bekliyor. Önce Purvi evet diyecek, sonra o da ilk karısıyla <laughs> birlikte olacak. Yani çocukları olacak. <laughs>
Numara yapıyor. Bana inan. <laughs> Virendra'yı tanıyorum. Bekliyormuş gibi yapıyor. Çünkü biliyor o Purvi evet diyecek. Sen de biliyorsun, çocukları çok seviyor. Onları kurtarmak için canını bile verir. Şimdi ondan canını falan isteyen yok. Sakshi'ye vereceği tek şey bir onay.
Manas'ın durumu daha iyi. Bu yüzden normal odaya geçiyor.
Doktor, Manas artık iyi ise onu eve götürebilir miyiz? Böylece ona evde daha iyi bakarız.
Buna inanıyorsanız gidebilirsiniz. Ama bir şeyi sakın unutmayın. Daha önce konuştuğumuz konuda karar vermeniz gerekiyor. Çünkü ilaçlar sadece geçici olarak iyileştirecek. Ama hayatını sadece vereceğiniz karar kurtarır. O yüzden çabuk karar verin.
Tamam doktor. Virendra ile biz Manas'ı kurtarmak için her şeyi yapacağız.
Güzel. Geçmiş olsun. Gelin. Biz sizinle gerekli işlemleri yapalım. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.